Ee, bir güreşçinin, Hamza Yerlikaya'nın Vakıfbank'ın yönetim kuruluna atanmasını hakkında ne düşünürsün?
Yanlış. Yanlış, yanlış, yanlış. O güreşten anlar. Bankadan, banka yönetiminden ne anlar?
Peki belki güreşecektir abi faiz lobisiyle falan.
Ha, orada belki pehlivan yetiştirecek bankada.
Ha.
Yahut da cebe atacak artık oradan şeyleri. Onu, o, tabii oraya onu koyanlar diyecek ki sen biraz daha şey fazla aşır.
Öyle mi diyor? Evet.
Bize de pay ayır. Ondan sonra Kızılay'a da öylelerini getirdiler.
Bunu biliyoruz.
Ben Kızılay'a dört beş seneden beri kurban bağışı yapmıyorum. Para bağışı da yapmıyorum.
Peki şeye bağış yaptın mı abi?
Saray Edirne şey
Biz biz bizeyiz Türkiye kampanyasına para verdin mi?
vermem.
Cumhurbaşkanı başlattı.
O paralar çünkü o on beş Temmuz gazilerin paralarını vermediler ki oraya ben neye veren parayı.
Öyle mi?
O zaman verdim, o paralar bizim gitti. Yediler affedersin. Maskeyi bile anladım dağıtamadılar. Üç koyunu güdemezsin diyen adamlar her şeyi yapıyor. Bunlar Türkiye'de anladın mı maskeyi dağıtamadılar. Amerikan gavuruna ilaç maske yolladılar. Tırlardan daha indirmeden götürdüler P K K'ya o maskeleri, ilaçları. Tüm televizyon söylüyor.
Evet.
Sizin de televizyonlarınız belki söylüyor.
Evet. Evet, evet.
Haksız mıyım ben burada?
Abi Türk.
Önce bana vereceğim maskeyi.
Evet, evet. Sonuna kadar.
Ben bu yıldızı neye taşıyorum?
Şu an ülkenin yönetiminden memnun musun?
Memnun değilim. on sekiz seneden beri ülke yüz senelik Cumhuriyet tarihinin en kötü hükümeti, en kötü yönetimi. Ben yetmiş dört yaşında adam, kaç tane anladın mı hükümet değiştirdim ben.
Evet.
Geçti başımızdan.
Evet. Hepsini gördüm diyorsun.
Bir de geçen gün çıktı bir tane vatan haini. Biz Gazi Mustafa Kemal'in şeylerine karşı FETÖ'yü destekledik. Onlara karşı onları koz kullandık dedi. Hadi istifa etti.
Ha dedi ki, ha, tabii tabii.
Sen bir gazeteci, sizin gibi adamlara burada onu tutuklamaları lazım.
FETÖ'cülerle dedim ki, e, ke, Kemalistleri kırdırdık dedi.
Bak kırdırdık dedi Kemal Atatürkçüleri. Bizi yani bizi, ben şu bayrağı şapkayı taşıyorum ya.
Evet.
Bizi kırdırdılar FETÖ'ye.
Bir güreşçinin bankanın yönetim kuruluna atanması.
Ya bence tecrübeli bir insana atanması daha doğru olur.
Bir güreşçinin bankanın yönetim kuruluna atanması.
Ya bence tecrübeli bir insana atanması daha doğru olur.
Liyakatsizlik eleştirisine sebep oldu. Katılır mısınız?
Ya tabii sebebiyet olur. Yani e, tecrübeli bir kişinin atanması daha doğru olur. Halk da zaten ona gerekli yetkiyi vermiş. Doğru mu?
Normal diyorsunuz, olur diyorsunuz.
He. Ya olmaz ama onlara göre oluyorsa olur. Yani ne diyelim?
Siz ne dersiniz abi?
Vallahi e, sistemle ilgili
Bir güreşçinin bankanın yönetim kuruluna atanması.
kesinlikle doğru değildir. Kitabın ortasından konuşmak gerekirse doğru değildir. E, halkın imkanları doğrultusunda halka daha güzel refah, huzur verebilecek sistemler yaratabilmek gerekirken aile şirketlerini kurmaktan vazgeçilmeli artık. Bu kadar söylüyorum.
Öyle mi?
Evet, o kadar.
Şimdi bu, bu iktidar zamanında aile şirketleri mi kuruluyor?
Buyurun. Öyle istiyor. Evet, öyle düşünüyorum. Evet. Aile, buyurun.
Yani diyor ya yani kamudaki veya kamuya bağlı olan kurumlara hep böyle tanıdık vesaire falan mı atanıyor?
Evet, öyle atanıyor, öyle görüyoruz. Biz de halk olarak bunlardan rahatsızız. Gidişatımızın, kıblemizin belli olduğu yollardan bile kıblemizin artık yanlış olduğunu düşünüyoruz. Yolumuzu şaşırdık. Karşımızda merhaba diyemeyeceğimiz insanlara destek vermeye çalışıyor. Şu anki iktidarın sebe- sebebi de şu anki iktidardır zaten.
Öyle mi? Memnun musunuz ülkenin halinden?
Evet. Değiliz. Hayır, hiç değiliz.
Sorun nedir sizce?
Mülteci olmuşuz şu anda. Sorun nedir? Ülke başına almış gidiyor.
Ee, vatandaş bazıları kraliyet saltanatlarını yaşarken bazı vatandaşların da sefalet yollarını yaşamak mecburiyetinde değiliz. Bu ülkenin vatandaşlık bir özgürlük olması lazım. Kimliğimizde dinimiz İslam yazıyor. Sadece dinimizin İslam olduğu yazıyor. Ama içki satmak serbest oluyor. altı ayda bir e, sağlık raporu aldığım zaman sokakta fuhuş yapmak serbest oluyor. Dini inançları kuvvetli bir ülke adı altında yaşıyoruz ama Amerika'dan bir farkımız yok. Sonumuzu iyi görmüyoruz. En yakın bir gavur memleketine imkanlarımız olsa gidip yerleşmeyi düşünüyoruz. Çünkü burada geçim çok zor, eyvallah.
Öyle mi? Eko- ekonomi nasıl?
Ekonomi çok kötü, aldı başını gidiyor. Metalya domdom kurşunu sıkıyor.
Vakıfbank'ın yönetim kuruluna atandı Cumhurbaşkanı tarafından. Ne düşünürsün?
Hayırlı. En iyisi yani güzel bir karar.
Öyle mi?
Bence güzel bir karar. Ben yani AK Partiliyim. Şimdi AK Partili kötülemek kötü olur. Yani öyle söyleyeyim abi.
Ay neden? Şimdi bu kararı eleştirebilirsin ama AK Partili de olabilirsin.
Yani reis uygun gördüyse emin olun uygun olmuştur.
Ya öyle mi? Yani bir güreşçinin bir bankanın yönetim kuruluna atanmış olması normal mi?
Vallahi reis uygun gördüyse uygun olmuştur. Öyle diyeyim ben size.
Vallahi o anlamda değil.
Cumhurbaşkanı
Şimdi bu karar liyakatsiz atama eleştirisine sebep oldu.
tam tam ya doğrudur da Cumhurbaşkanı ne derse o abi. Ne derse o yani.
Bu kötü bir davranış değil mi hocam? Yani birinin yanlışıyla sevabıyla desteklemek.
Vallahi bu şöyle diyeyim, bunu başımıza sen ben getirdik.
Evet.
Amerika getirmedi, Rusya getirmedi. Hani halkımız getirdi. O da gene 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 halkımız ama hani şöyle söyleyeyim.
Ama hani indirecek olan ya da işte seçmeyecek olan da yine halktır yani.
Kılıçdaroğlu, e, Meral Akşener olduğu sürece bu adamı indiremezler.
Öyle mi diyorsun?
De, dem, olamaz abi.
Alternatif olamıyorlar mı?
Ol, sence yani senin görüşün de bu bence olamaz.
Peki bir AK Partilisin değil mi?
Tabii AK Partiliyim.
Bir AK Partili olarak sence bu
An- Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı kimdi?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş gelsin indirir.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
İmamoğlu hakkında ne düşünürsün?
Ee, ben İstanbul'da oturuyorum. Hani Ekrem İmamoğlu şu an çok şikayetçiler. Öyle söyleyeyim. Ama Mansur Yavaş için de tam tersi.
Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı Erdoğan'la seçime girse, ikisi de aday olsa kime oy verirsin?
Mansur Yavaş'a veririm.
Bir AK Partili olarak Mansur.
Bir AK Parti olarak Mansur Yavaş'a veririm.
Şu anki Türkiye'mizde hiçbir şekilde liyakat diye bir şey kalmadığını düşünüyorum. Yanlı olan her kimse bir şekilde bir yerlere ne vasfı hani değer yani vasfı ne olursa olsun bir şekilde, evet, vasfı ne olursa olsun
Önemli değil vasfının ne olduğu diyorsun. Yeterli AK Parti'ye yakınsan varsa.
bir yanlılık şeklinde öyle bir şey varsa direkt hani bir yerlere koyulabiliyor. Ne olduğu, ne okuduğu, hangi işle uğraştığı önemli değil. Öyle bir sistemdeyiz şu an. Hani onlarla onlardan değilsen evet.
Bu, bu davranış biçimi, yani iktidarın bu davranış biçimi seni karamsarlığa itiyor mu?
Tabii ki çünkü hani umutsuzluk yani bu. Bizim için umutsuzluk görüntüsü ben görüyorum. Bir karanlık görüyorum o konuda. Ben de AK Parti'ye oy vermişliğim var. Ama böyle oldukça hani ben şimdi kendi önüm kapanıyor, görüyorum nasıl olacak yani diye düşünüyorum şimdi.
Anladım.
Çünkü hani ben hani şimdi buradayım. Beni kim ne görüyor, ne tanıyor hani bir yere.
Merak ettiğim için soruyorum. Hani söylemek istemeyebilirsin.
Evet.
Ee, son Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy verdin?
Şöyle yaptım ben, hani bizim aile geleneği var. Gelenek yani ve o şekilde herkes Erdoğan'a veriyor. Annem dahil, akrabalarım dahil.
Evet, evet.
Hani ben de son seçimde hani gittiğimde O şeyi boş kullandım. İki tarafa da vermedim. Çünkü hani diğer taraftan da rahatsız eden bazı konular var beni.
Hı hı.
E, kendimle alakalı. Ya ortadayım aslında ben. Ortada bir vatandaşım.
Şu an peki seçim olsa kim kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istersin?
Evet.
Kime oy verirsin?
Mansur Yavaş'ı.
Verirsin yani.
Evet. Mansur Yavaş'a oy veririm eğer aday olursa. Parti olarak da büyük ihtimal oy kullanmam. AK Parti'ye vermem. Onu kesin ve net söylüyorum.
Evet.
Ama verirsem de daha yakın olduğum var ama büyük ihtimal kullanmam.
Bir güreşçinin, bir bankanın ekonomiyle alakalı olan bir konunun yönetim kuruluna atanmış olması normal midir?
Ben doğru görmüyorum. Bu benim fikrim.
Evet.
Ben doğru görmüyorum. Neden doğru görmüyorum? Görevler bellidir. Bu ekonomik olarak diyorsun. Yani yapacağı işi uzmanlık dalı olan bir şeydir. Yani sırada bir insana futbolcu getiriyor, milletvekili yapıyorsun. Doğru mu? Değil.
Hayır ama milletvekili herkes olabilir bu abi.
Bugün televizyonda gördüm, güreşçiyi
Bunun için bir sıkıntı.
Bak,
getirmişler bir bankanın başına.
Onu soruyor, size de soracağım.
şu anlamda söylüyorum. Vekil olmak herkes olma hakkı vardır. Biraz düşünecek olursak e, ekonomi bilmek lazım. İnsanların derdini bilmek lazım. Bak her şey darboğazda kardeşim.
Tabii tabii.
Sorunun cevabı bu insanlar yoruldu artık. Suni gündemlerde yoruldu. Türkiye'nin ekonomisi şu an darboğazda. Bu altı yüz milletvekili bir araya gelip Türkiye'nin sorunu çözmekle mükelleftir.
Peki bu ekonominin dar boğazından şu anki iktidarın içinde bulunduğu zihniyet bizi buradan çıkarabilir mi?
Şimdi işte sıkıntı orada diyorum.
Şimdi güreşi jübile yapmışsa normal vatandaştır, atanabilir, normaldir, saygı duyarım.
Ekonomi ihtisası gerekmez mi bu alan için? Yani liyakatsiz atama eleştirilerine sebep oldu çünkü bu.
Bence asılsız.
Yani normal mi diyorsunuz?
Normal, olabilir.
Olabilir mi? O zaman şöyle, şuna benzemiyor mu konu?
Parası varsa atanabilir. Ben, he, buyur.
Ee, bir hastanenin başhekiminin bir kasap çalışanına oraya atanması aynı aynı anlam taşımaz mı?
Şimdi branş dışı olarak da mı adlandırıyoruz?
Tabii evet.
Şimdi Vakıfbank bir ticaret gözleminde adı altında sunulursa, ticarethane ise
Evet.
bu Hamza Yerlikaya beyefendi de bir milli güreşçidir. Bir birikim yapmıştır.
Sporcu kendisi.
Spor her jübile yapmıştır.
Evet.
Devlet tarafından bir yetkili olaraktan da bir geliriyatı vardır. Ticaret amaçlı atanabilir.
Problem olmaz.
Bence olmaz.
Liyakatsizlik değildir bu.
Değil, bana göre değil.
Ee, bizim e, hani e, liyakat e, sistemimiz biliyorsun.
Evet.
Liyakat e, liyakat yok. Yani bence e, işi ehline vermeleri lazım.
Yani şimdi AK Parti ile alakalı sürekli bir liyakat eleştirisi yapılır yıllardan bu yana. Bu da o sınıfa girer mi?
Yani bir güreşçinin hani e, bir vakıf banka hani e, müdür olması ya da danışman olması bence tartışılır yani. Ben tasvip etmiyorum. Tasvip etmiyorum çünkü e, o bir sporcu. Herkesin kendi işi var. Herkesin kendi e, branşı var. Herkes e, kendi işini yapmalı bence.
Türkiye'de Bunlar hep olağan şeyler.
Şaşırmıyorum diyorsun.
Böyle gelmiş böyle gidiyor. Çoğunlukla hep ahbap çavuş ilişkileri içerisinde bu işler yürüyor.
Yıllardan bu yana bu eleştiri yapılıyor mesela AK Parti için.
Evet, evet. Bütün partiler için.
Neden buna bir dur dur demiyorlar?
Ya şimdi yani bütün bunlar yani ülkemizde denge politikasının sonucu.
Sizce? Bir güreşçinin bir bankanın yönetim kuruluna atanması hakkında ne düşünürsünüz?
E, Eğitimi varsa atanabilir.
Yok, öyle bir eğitim yok.
Nereden biliyorsunuz?
Biyografisi var. Zaten hangi okullardan mezun olduğu.
Ha, varsa, eğer mezuniyeti yoksa yanlış bir şey. Ama şimdi eğitim durumunun ne olduğunu bilmiyorum.
Ya bu konu işte yani ekonomiyle alakalı bir tahsili yok.
Bilmediğimiz için yani yoksa yanlış.
Bir ihtisası yok.
Yoksa hatalı bir durum yani.
Bu konu e, liyakatsiz atama eleştirilerine sebep oldu. Katılır mısınız?
Olabilir.
Katılır mısınız?
Evet, katılırım.
Biliyorsunuz ülkemizde FETÖ terör örgütü hani gündemi olduğundan dolayı devlet kendi içerisinde belli bir yapılanma yapıyor. Sırf dışarıdan gelen kişileri, çünkü bir banka, ekonomi çok önemli bir yer mevkii. Dışarıdan herkesi alamıyor. Anlatabiliyor muyum? Tamam, liyakat sistemi var. Önemli olan bu var. Yani e, tabii ki tam olarak bilmiyorum liyakata sahip mi kendisi?
Yani bir ekonomi eğitimi yok bildiğimiz kadarıyla. Bankacılık sektörüyle alakalı da.
Yani şimdi bu bizim bildiğimiz kadarıyla olan bir şey ama belki bilim...
Yok, eğitim, yani biyografisini biliyoruz kendisi.
Ya ülkemizde eğitim tabii ki önemli ama bazı yerlerde eğitimden ziyade bir de o görevi yapabilecek kişi var mı? Yapabilir mi? Başkanlık sistemine geçtik ya hani.
Tamam.
Başkan. Başkan yapıyor. Başkan şu anda düşünüyor. Tamam, tabii ki eleştiri yapabiliyor.
Başkana güveniyor musunuz?
Tabii ki eleştiri yapabiliyoruz ama yaptığı şeylerde ülke gerçekten de belli bir yere geliyor. Şu anda dünya e, <clears throat> dünya tarihinde Türkiye yani devlet bankalarının en iyi durumda olduğu zamanlar. Şu pandemi, pandemi sürecinde
Yani as a- a- aslında değil, çünkü Türkiye'nin kredi notu dünya nezdinde çok zayıf şu anda. E bundan beş yıl öncesine göre.
ya neye göre hesap ediyorsunuz? Ne, nasıl oluyor? Nasıl yapılıyor?
Şimdi ee, şöyle anlatayım.
Ee,
Bu kredi derecelendirme kuruluşları var dünyada.
tamam.
Bunlar her ülkeye kredi notu ekonomisine göre ve bankacılık sistemine göre bir kredi notu verirler.
Hı hı.
Bu kredi derecelendirme kuruluşları.
Evet. Biliyorum.
Türkiye'nin notu çok düşük seviyede şu an.
Da tamam, ekonomi alanında bazen bir refaha erişiyoruz, bazen bir sıkıntı çekiyoruz, bir dalgalanma yaşıyor ama şöyle ki iki bin bir krizi gibi bir kriz yaşamadık.
Aha.
iki bin bir yılında yaşadık.
Aslında benzerini yaşıyoruz şu an günümüzde.
iki bin sekizde bir dalgalanma oldu. Yaşıyoruz ama yerlerde değiliz mesela.
Mesela Ali Babacan, bu AK Parti'den ayrılan isim, tanırsınız kendisini.
Tanıyorum.
O geçtiğimiz günlerde şöyle bir laf etmişti. Dedi ki ülkenin iki bin bir krizinde yaşadığı neyse dedi, günümüzde dedi şu anda o yaşanıyor. Veriler dedi bunu gösteriyor.